Osmanlı Devleti altı yüz yıla yakın bir süre üç kıtada hüküm sürdü. Bu uzun tarih boyunca devletin her kararı, her yazısı, her iletişimi kayıt altına alındı. Fermanlar, beratlar, vakfiyeler, mahkeme kayıtları ve halkın dilekçeleri. Hepsi dikkatle yazıldı, mühürlendi ve saklandı. Bugün bu belgeler Osmanlı arşivlerinde yer alıyor. Bu belgesel, o belgelerle birlikte tarihin izini sürüyor. Osmanlı'nın kararlarını, yazılarını, günlük hayatını ve insanlarını anlatıyor. Geçmişin izlerini bugünün diliyle ortaya koyuyor. Belgeler susar ama tarih konuşur. Ve biz geçmişe doğru bir yolculuğa başlıyoruz. Osmanlı Arşivi, tarihin sessiz tanıklarıyla dolu bir mabettir. Bu mekanda asırlık belgeler karanlık ve ıssız koridorlarda muhafaza edilir. Bu yalnızlık tesadüfi değildir. Aksine bilinçli bir koruma stratejisinin parçasıdır. Arşiv ortamları özel olarak tasarlanır. Işık seviyesi minimumda tutulur. Çünkü fazla ışık, özellikle ultraviyole ışınlar, kağıt ve mürekkep üzerinde geri dönülmez tahribatlara yol açar. Sıcaklık genellikle on dokuz ila yirmi bir derece arasında sabitlenir. Bu ısı aralığı belgelerin kimyasal yapısının bozulmasını engeller. Ayrıca nem oranı da titizlikle denetlenir. Genellikle yüzde kırk beş ila yüzde elli beş arasında tutulur. Yüksek nem, küf ve bakteri üretirken düşük nem, kağıt liflerinin kuruyarak kırılmasına neden olur. Bu nedenle Osmanlı Arşivi'nin iç mekanı sessiz, serin ve yarı karanlıktır. Bu atmosfer, geçmişi geleceğe taşımak için özel olarak oluşturulmuştur. Her detay, tarihin belge üzerinde bıraktığı izi korumak içindir. Arşiv raflarının derinliklerinde Osmanlı memuriyet sisteminin izlerini taşıyan binlerce belge yer alır. Görseldeki belge, bir devlet görevlisine ait hal tercümesidir. Bu tür belgelerde görevlinin meslek hayatı ayrıntılı bir şekilde kayıt altına alınır. Atandığı yerler, terfileri, aldığı cezalar, hakkında yazılan resmi raporlar ve hatta karakter değerlendirmeleri bile bu dosyalarda yer bulur. Her bir hal tercümesi dosyası yalnızca bir memurun değil, aynı zamanda dönemin bürokratik yapısının, liyakat anlayışının ve devlet hafızasının da bir yansımasıdır. Bu belgeler, bireyin devlet içindeki serüvenini olduğu kadar, devletin bireye bakışını da satır satır gözler önüne serer. Osmanlı arşivlerinde yer alan bu ihtişamlı belge bir padişah fermanıdır. Üzerinde tuğra yer alır, yani doğrudan padişah iradesini temsil eder. Fermanda atamalar, vergilendirmeler ya da devletin idari kararları bildirilir.
Görüntüdeki bu belge, Osmanlı dönemine ait bir sicil defteridir. Yanındaki kırmızı siyah deri kılıf ise defterin orijinal muhafazasıdır. Bu özel kılıf, belgenin resmi ve önemli olduğunu gösterir. Koruma amaçlı hazırlanmış, üzerine başlık yazısı işlenmiştir. Arşiv belgelerinde bu tür kılıflar oldukça nadir ve değerlidir. Bu belge, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in kabrinin de içinde bulunduğu Mescid-i Nebevi'nin detaylı planıdır. Belgede Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer ve Hazreti Ayşe'nin bulunduğu Hücre-i Saadet bölümü yer almakta. Aynı zamanda minber, mihrap ve Cennetül Baki mezarlığı da gösterilmiştir. Osmanlılar, kutsal topraklarda yaptıkları her onarımı kayıt altına almış, bu belgeleri titizlikle arşivlemiştir. Bu çizim sadece bir mimari plan değil, İslam tarihinin en kutsal mekanlarının korunmasına dair bir Osmanlı hassasiyetidir. Bu harita sıradan bir şehir planı değil, Osmanlı'nın kalbindeki kutsal toprak, Mekke'nin minyatür bir tasviridir. Ortada Kabe, çevresinde Mescid-i Haram'ın minareleri ve revakları. Bu çizim yalnızca bir mekanı değil, inancın haritasını sunar. Osmanlı, İslam'ın kutsal merkezlerini hem korumuş hem de bu tür sanatla yaşatmıştır. Bu görüntülerde Osmanlı tarihine ışık tutan önemli antlaşmalara ait belgelerin baskılı nüshalarını görmektesiniz. Orijinalleri Osmanlı arşivlerinde korunmakta olan bu belgeler, ziyaretçilerin incelemesi için cam fanuslar içinde sergilenmektedir. Karlofça ve Uşi antlaşmaları gibi dönüm noktaları burada tarih meraklılarıyla buluşuyor. Şu anda Kağıthane'deki Osmanlı Arşiv binasında Maliye Nezaretine ait evrakların ilk adımda ulaştığı evrak odasındayız. Burası, belgelerin ham haliyle geldiği, ilk kez elden geçirildiği yer. Tanzimat sonrası döneme ait olduğu bilinen yaklaşık elli milyon belge, zaman içinde bu arşivlere ulaştırılmış durumda. Ömer Bey'in aktardığına göre bu evraklar çoğu zaman sadece maliye değil, farklı alanlara ait belgeler de içerebiliyor. Burada ilk olarak kimliklendirme ve belge tespiti yapılıyor. Belgeler tek tek açılıyor, içerikleri inceleniyor. Ardından bir sonraki aşama olan tasnif odasına yönlendiriliyor. Eğer belgeler yıpranmış ya da zarar görmüşse onlar ayrılarak doğrudan şifahaneye, yani restorasyon birimine gönderiliyor. Bu oda, Osmanlı'nın yazılı mirasının yeniden gün yüzüne çıkmasındaki ilk durağı temsil ediyor.
Osmanlı, yalnızca üç kıtaya yayılan bir imparatorluk değil, aynı zamanda yüzyıllar boyunca biriken büyük bir belge ve bilgi medeniyetidir. Bu belgeler sadece geçmişin tanıkları değil, geleceğe ışık tutan pusulalardır. Osmanlı Arşivi, milyonlarca belgenin titizlikle korunduğu ve araştırmacılara sunulduğu eşsiz bir tarih hazinesidir. Bu arşivlerde bir devletin yönetimi, toplumu, savaşları, barışları ve umutları satır aralarında gizlidir. Gerçek tarih kitaplardan değil, arşivlerden okunur. Her belge tarihin sessiz ama güçlü bir tanığıdır. Osmanlı Arşivi bu mirası korumaya ve gelecek nesillere aktarmaya devam ediyor. Bu belgeseli izlediğiniz için teşekkür ederiz.